Selamlar herkese, ben Sezgin. Bugün sizlere anlatacağım konu LinkedIn'i bir ay ücretsiz nasıl kullanabiliriz konusu. LinkedIn platformu ara sıra hesaplara ücretsiz denemek için fırsatlar verebiliyor. Üstelik aynı hesaba, yani daha önce kullandırdığı hesaba birden fazla bu fırsatı da verebiliyor. Bazen direkt bir ay ücretsiz veriyor. Bazen bir ay indirimli, 2 ay indirimli şeklinde böyle kampanyalar olabiliyor. Şu anda anlatacağım içerikte LinkedIn hesabımı bir ay ücretsiz kullanacağım. Bunun için şöyle bir mail atmış. Diyor ki sizi desteklemek istiyoruz. LinkedIn Premium sizin için bir ay ücretsiz diyor. Ücretsiz denemeyi yeniden etkinleştire basıyorum. Burada seçenekler yapmanızı istiyor. Ben diğere tıklıyorum. İleri diyorum. En baştakini seçiyorum. Normalde 54.99 TL ama diyor ki bir ay ücretsiz deneyebilirsiniz diyor. Premium'u ücretsiz olarak yeniden deneyin butonuna tıklıyorum. Burada ücret görmeniz sizi şaşırtmasın. Diyor ki aylık ya da yıllık fiyat seçebilirsiniz. Yıllık fiyat seçerseniz aylık ödemeniz 55.92'ye geliyor. Yıllık olarak ödeyeceğiniz ücret 671 lira diyor. Ya da diyor aylığı seçebilirsiniz. Aylıkta diyor 111 lira ödersiniz diyor. E peki hani ücretsizdi diyebilirsiniz. Evet ücretsiz, zaten burada yazıyor. Bir aylık ücretsiz denemeden sonra diyor. Burada bir kart tanımlaması yapmanız gerekiyor kullanabilmek için. Yani öyle direkt ücretsiz kullanamıyorsunuz. Öncelikle kart tanımlaması yapacaksınız. Bir ayın sonunda sizden yenileme bedeli kesecek. Ne zamana kadar? Siz iptal edene kadar. Şimdi onu ayrıca göstereceğim zaten. Yani siz şunu isteyebilirsiniz. Tamam ben bir ay ücretsiz kullanayım ama bir aydan sonra kullanmayayım diyebilirsiniz. Doğrudur, hakkınızdır. İşte burada onun önüne geçeceğiz. Ödeme yönteminizi seçin diyor. Kayıtlı kartım olduğu için burada direkt olarak kart bilgilerim geldi. Fakat siz daha önce kart kayıt ettirmediyseniz şöyle bir ekranla karşılaşacaksınız. Sizin karşınıza çıkacak ekran tam olarak böyle bir ekran olacak. Üst tarafta zaten adınız ve soyadınız yazıyor. Alt tarafta kart bilgilerinizi yazıp kaydet butonuna basıyorsunuz. Benim zaten kartım olduğu için tekrar kayıtlı kartlar kısmına geliyorum. Buradan kartımı seçiyorum. Sağ alt tarafta ne diyor? Şimdi 0 TR'ye karşılığında deneyin diyor. Tıklıyorum. Ödeme yöntemi sona erdi. Ha, eski bir kartmış. Tamam. Neyse yeni bir kart tanımlayayım ben de. Yeni bir ödeme yöntemi ekleyin. Buradaki ad soyad kartınızdaki ad soyad olması lazım. Ona dikkat edin. Kaydet diyorum. Evet, yeni kartım kaydedildi. Şimdi sağ tarafın gelmesini bekliyorum. Sağ tarafta geldi. Şimdi tekrar burayı deniyorum. Talebiniz işleniyor diyor. Talebinizi işleme alıyoruz. Bekliyoruz. Bu kadar. Kaydımızı gerçekleştirmiş olduk. Bu butonla da gidebilirsiniz. Direkt ana sayfaya da girebilirsiniz. Maille de geldi. Şuradan devam diyelim. Devam diyorum. Bitti diyorum. Sol tarafta görüyor musunuz? LinkedIn Premium logosu gelmiş. Hatta daha net göstereyim. Burada da LinkedIn Premium logosunu görebilirsiniz. Bu ne işinize yarayacak? En çok merak edilen, en çok kullanılmak istenen konulardan birisi profilimi kimler görüntülemiş ve InMail kredisi. Profilimi kimler görüntülemiş kısmında şuraya tıkladığınızda ve aşağı doğru indiğinizde LinkedIn profilinizi kimlerin görüntülediğini görebilirsiniz. InMail kısmında da ağınızdaki, bağlantınızdaki olmayan kişilere mesajlaşma kısmından mesaj atabiliyorsunuz. Zaten siz buradan mesaj attığınız zaman hem o kişiye bilgilendirme, bildirim gidiyor hem de mail olarak gidiyor. Şimdi asıl konuya gelelim. Tamam, ücret ödemeden bir aylık premium aboneliğimizi başlattık. Peki bir ay sonra ne olacak? Kartımızı kaydettik. İşte bunun için yapmanız gereken işlem şu. Şu linkten yine videonun açıklama kısmında paylaşacağım.
Bu linkten aboneliğinizi iptal edebilirsiniz. Ne diyor? Ücretsiz denemenizde 29 gün kaldı. Az önce daha yeni kayıt olduk ya. Daha bir aylık süremiz var. İptal işlemine devam et diyeceğim. Hemen iptal etmeyecek. Buradaki iptal işlemi şu anlama geliyor. 29 günüm var ya. 29 gün sonra tekrar yenilemeyi iptal edecek. Yani günün sonunda gerçekten de LinkedIn bize ücretsiz bir hesap vermiş oluyor. Burada kafa karıştıran nokta şu olabilir. Ya kartımı kaydettim. Benden madem para istemiyor, niye benim kartımı istiyor? İki sebebi var. Bir, güvenlikten dolayı. İki, sizi kazanabilmek için, yani sizden para alabilmek için aslında günün sonundaki yaptığı işlem de doğru. İptal işlemine devam et diyorum. Bazı öneriler sunuyor. Yine de iptal işlemine devam et diyorum. İptal etmeden önce bir teklif sunuyor. Diyor ki 2 ay boyunca ayda 46.60 TL karşılığında premium, anında 93 lira diyor, tasarruf edin diyor. LinkedIn'de ve benim bu zamana kadar gördüğüm birçok web sitesinde, uygulamada bu olay var. Siz hesabınızı kapatmayın diye son bir şans olarak size indirim tekliflerinde bulunabiliyorlar. Burada iki tane seçeneğiniz var. Ya iptal işlemini onaylarsınız, hiçbir para harcamadan bir ay sonra hesabınız kapatılır. Ya da özel tekliften yararlanın diyebilirsiniz. Ben şimdi şunu yapacağım. İptal işlemini onayla demeyeceğim. Hazır böyle bir fırsat çıkmışken özel tekliften yararlanın diyeceğim. Burayı tıklayacağım. Çünkü bu kadar uygun fiyata LinkedIn Premium kullanabilmek benim işime gelir açıkçası. Siz burayı tıklarsanız aboneliğiniz iptal olur. Ücretsiz denemeden sonra hesabınızdan para çekilmez. Ben burayı tıklamıyorum. Şurayı tıklıyorum. Siz de isterseniz buraya tıklayabilirsiniz. Tamamen size kalmış. Bu butona tıklamayla aslında işleminizi halletmiş olacaksınız. Buraya tıklıyorum. Başarılı diyor. Premium yenilemeniz için indirim uygulandı diyor. Bu kadar. Ben hesabımı devam ettireceğim. Hazır kayıt olmuşken, bu fırsat varken hesabımı devam ettireceğim. Sizler isterseniz o az önceki butonla süreci sonlandırabilirsiniz. Dediğim gibi siz iptal etseniz de bir aylık hakkınız devam edecek. Bir ay sonraki kayıtlı kartınızdan ödeme alınmaması için bu işlem yapılması gerekiyor. Yapmazsanız yenilemeler devam eder. Yaparsanız yenileme devam etmez. Yapsanız da yapmasanız da her türlü bir aylık ücretsiz hakkınızı kullanırsınız. Video içeriğini böylece sonlandırıyorum. Hepinize başarılar dilerim. Hoşça kalın.